Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava eşya alacağız. İtemleri sonra göstereceğim. Ama şimdi gösterirsem iyi olur. Beğenmezseniz yani şey olabilir. Bu ve şu. Neredeymiş? Bak bununla bu. Benim hesabımda olduğu için yani şimdi diğer hesabıma geçelim. Arkadaşlar burası biraz karışık olabilir ama ben burada hiç oyun oynadım mı? Bence arkadaşlar burası bayağı karışık bir yer. Şimdi geçelim. Oyunun adı nedir acaba? Hmm. Unuttum oyunun adını. Şimdi diğer hesabıma bakacağım. Şöyle çıkalım şöyle. Birkaç hesabım daha vardı ama onlar çalındığı için şifreleri alınmıyor. Video çok uzun olabilir. Şimdi gösteremiyorum. Arkadaşlar bu arada sıkılmış olabilir çünkü geçiyorum. Hızlandıramadım. Biraz şuraya arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi oyunun adı bu. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Ay. Sıkıcı geldi ama. Neyse. Şimdi burası oyuna geldiğinizde böyle bir şey çıkıyor. Soruları doğru cevaplamasanız bile veriyor. Rozet gelmediyse alamıyorsunuz çünkü bilmiyorum yani. Şimdi ben göstereyim isterseniz kopya olsun diye. Ya da kendiniz yapabilirsiniz. Haritalar oluşurken nereden başlamalısınız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğru şeyleri yaparak başka şeyler de kazanabilirsiniz galiba. Ben çünkü en son iki bin yirmi üçte öyleydi. Aa doğru. Kafam gitmiş. Neyse. En büyük harita özellikleri. Harita tasarlarken en önemli unsurlardan biri nedir? En büyük Harita özellikleri. Nasıl değildi? Aşağıdakilerden hangisi dünya oluşturucusundan sorumludur? Birinci sınıfta mıyız biz ya? Çünkü aşağıdakiler, yani birinci sınıf şey olunca aşağıdakilerden çok oluyor. Savaş. Kamerayı içeri dışarı nasıl kaldırırsın? Yakınlaştırırsın. Sol veya sağ demiş. Nasıl değil? Bence bu bug oldu bunda. Bir binayı taşımanın en iyi yolu nedir? Karadeniz dünyası. Böyle işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık bir Robux'umuzu. Metinlerin açık etkinliği ve yazarların en doğru belirli kavramı nedir? Klavyeden uzaklaştırır. Evet, doğru. Roblox'ta spor
Abla bitti mi? Ne? Sana olan aşkım mı? Bitmedi. Bitemez.
Evet.
Kimse bitiremez.
Roblox erkekler geldi. Kodlama güzel. Değerlerin düşüncesi. Nasıl değildi? Roblox sevgi bilgisinin görünen görüntüsü.
Başarımda sızladı bu kancıkların ruhu. Bugün mükemmelim baby. Hatun Gülşen gibi seksi. Yaptığım tüm harcamaya değdi. Yerimde Türkiye'de Afgan kadar keyfim. Burada siz bedelli, bense bordo bereli.
Üçüncü dünya kraliçeleri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.